İlim çok önemlidir. Meleklerin ilmi, irfan, yani iki meleğin aynı olacak değil, değil ama hepsi sınırlı. Onlar ne kadar biliyorlar, ne yapacaklar, efendim nasıl davranacaklar, nasıl ibadet edecekler, onunla kadar. Allah kendilerine başka vazife vermiş, o vazifeler yapacakları kadar bilgiler var. Ama ilim çok önemlidir. İnsan ilimle tekemmül eder. İnsan ilimle olgunlaşır ki Üstadımız yirmi üçüncü sözde ne diyor? İnsanın vazife-i fıtriyesi yaratılış gayesi. Yaratılıştan gelen vazifesi taallümle tekemmüldür. İlim öğrenecek, bilgi elde edecek, ona göre mükemmelleşecek. İnsanın vazife-i fıtriyesi taallümle tekemmüldür. Dua ile ubudiyettir diyor. Dua ile ubudiyet. Melekler sabit. Öğrendikleri gibi onlar Allah'ın verdiği ömür kadar efendim o şekilde yapacaklar. Ne öğretirlerse kendine, ne öğretildiyse. Ama insan inkişaf etmeye, efendim, gelişmeye, tekemmül etmeye müsait. Neyle yapabilir bunu? İlimle yapabilir. Onun için üstadımız insanın vazife fıtriyesi taallümle tekemmüldür, dua ile ubudiyettir diyor. Gerçek ilim, gerçek ilim ama. Öyle efendim fasafista işte böyle hurafelerden, esraliyattan, ondan bundan yalan dolan olan ilim değil. Gerçek ilim ibadetin önünde gelir. Gerçek ilim. İbadetten önce gelir ve ilim insanı ibadete sevk eder, tefekküre sevk eder, tezekküre sevk eder. İlim, gerçek ilim insanı ibadete, tefekküre, tezekküre sevk eden bir mahiyettir. İlmin önemine binaen Rabbimiz çok net, herkesin ezbere bildiği Zümer suresi dokuzuncu ayette Kul hel yestevillezine ya'lemun vellezine la ya'lemun. De ki, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? İlmin önemini gösteriyor. Öyleyse Hazreti Adem Aleyhisselam orada alleme Adem'el esma külleha ifadesiyle Cenab-ı Hak ihtimal, olsa çok yorumlar var. Efendim Hazreti Adem hangi isimler öğrendi, hangi eşyadan isimler öğrendi, hepsi mi dedi? Hiç önemli değil. İhtiyaç olan kadarını öğretti. Ama onun söylediklerini melekler söyleyemediler. Ve öğretti. Buradan da zaten secde meselesini şimdi geçeceğiz. Oraya geçerken bu bir farklılık, bu bir üstünlük. Melekler onu itiraf ederken yani bak böyle bir varlık yarattım ben. Sizin bilmediğinizi bilen, size öğretmediğimizi kendisine öğrettiğim zat için secde edeceksiniz. Zata değil, zat için. O da ne demek şimdi efendim?